Merhabalar arkadaşlar, Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tunahan. Bu videoda sizlerle Alba bin wattlık mid drive'lı Carraro Daytona yedi yüz otuz bisikletimizle birazcık turu yapacağız. Hem size bisikletin genel özelliklerinden, motorun genel özelliklerinden bahsedeceğim. Hem de birazcık gezinti yapacağız. Ve genel olarak sorulan sorulardan birazcık bahsedeceğim. Merak edilen konulara değinmeye çalışacağım. Yavaştan yola çıkalım. Şu an daha hiç motoru çalıştırmadan buraya kadar bayır aşağıya geldim, parka kadar. Buradan sonra motoru çalıştırarak devam edeceğim. Öncelikle motoru çalıştırmak için şurada yer alan kısımdan bataryayı açıyorum. Ardından burada yer alan açma butonuna basılı tutuyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekran kendisine geliyor. Şu an motor gücüm birde gözüküyor. Seyahatim otuz bir kilometre. Bunları sıfırlamak için de şu an bilgi kısmına gelip buradan aşağıya geleceğim. Trip reset diyor görmüş olduğunuz üzere. Oradan hemen tıklayıp sıfırlayacağım. Şu an tamamen sıfırlandı. Sadece odometrem aynı kaldı. Görmüş olduğunuz üzere tripim sıfır gözüküyor. Sonra odom seksen iki kilometre. Şimdi birazcık gezinti yapacağız ve genel olarak sonuçlardan burada da göreceğiz ne kadar yolculuk yaptığımı. Maksimum hızım falan hepsi sıfırlandı. Görmüş olduğunuz üzere pilim de yüzde yüz. Yavaştan yola çıkalım ve bakalım, e, yolda bataryam nasıl idare edecek beni. Hem birazcık da sorulardan bahsetmek istiyorum size. Genel olarak merak edilen konulara değinmek istiyorum. Şu anda motor gücüm görmüş olduğunuz üzere sıfırda. Motor gücümü aktif hale getiriyorum. Yavaştan bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi öncelikli olarak bataryam yüzde yüzdeyken sizinle birlikte bir hız testi yapalım istiyorum. Onun için de vitesimi en yükseğe getirip, arka vitesimi en yükseğe getirip pedal desteğini de sonuna kadar açıyorum. Şu anda kırmızı ışığa yakalandık.
Şu anda vitesimi en yüksek seviyeye getirdim. Sadece pedal çeviriyorum. Çok hafif bir şekilde pedala destek olmamla birlikte görmüş olduğunuz üzere kırk dört kilometre hızla çok rahat bir şekilde gidiyorum. Şu an neredeyse hiç efor harcamıyorum. Hatta şu an kırk altı kilometreye çıktım. kırk yedi. Buradan sonra pedalı daha çok zorlamaya başlayarak hızlanıyorum. Bu raddeden sonra bana destek olmuyor pek. Üzerine kendi gücümle çıkmaya çalışıyorum şu anda. elli kilometre hıza pedalla hafif bir zorlanma ile çok rahat çıkıyorum. Şimdi sadece pedal çevirmeden gaz koluna basarak gideceğim. Şu an pedal çevirmiyorum. Görmüş olduğunuz üzere vitesim en yüksekte olduğu için birazcık zor kalktı. Elbette şu an sadece gaz koluna basarak gitmeye devam ediyorum. Görmüş olduğunuz üzere ayaklarım havada ve elli bir, elli iki, elli üç, elli dört. Görmüş olduğunuz üzere yetmiş kilometre hızla çok rahat çıktım. Bayır aşağı bir şekilde. Herhangi bir şekilde pedal çevirmiyorum. Sadece gaz kolumda şu anda altmış dört kilometre hıza ulaştı çok rahat bir şekilde bayır aşağı. Pedala hafif basmam ile birlikte motor gücü devreye giriyor. Görmüş olduğunuz kısımda dokuz değerini görüyoruz. Bu maksimum pedal desteği ayarında olduğunu bana gösteriyor.
Yani maksimum motor gücü ayarı. Şu an sadece gaza bastım. Çok rahat bir şekilde gaz ile de gidebiliyorum. Yani şunu söylemem mümkün. Gaz ile altmış kilometre hıza, hatta üzerine çıkmam mümkün. Pedal ile ise kırk kilometre civarında bana hız sağlıyor. Onun üzerine çıkmak istediğimde ise benim daha eforlu bir şekilde pedal çevirmem gerekiyor. Sadece gaz koluna basarak şu an gördüğünüz gibi hızlanıyorum. Onun dışında genel olarak merak edilen sorulardan birisi pedal desteği ya da motor gücü olmadan pedal çevirmek mümkün mü? Mümkün. Oldukça rahat bir şekilde pedal çevirebiliyorsunuz. Herhangi bir sürtünme kuvvetine maruz kalmıyorsunuz pedalı çevirirken. Eğer şarjınız biterse pedalı kullanarak yolunuza devam etmeniz mümkün. Bu da elbette elektrikli bisikletlerin en büyük avantajından birisi. bin wattlık bir motor var şu an altımda. yüz altmış Newton metrelik torka sahip. Yani bayır yukarı bir motosikletten daha hızlı bir şekilde ivmelenmeyi sağlıyor. Elbette böyle bir ivmelenmenin sonucunda güçlü bir fren sistemine ihtiyaç duyuyoruz. Bu fren sistemi, eğer böyle güçlü bir motora sahipseniz hidrolik disk frenli bisikletleri tercih etmenizi tavsiye ederim. Bu motorları almak istiyorsanız Alba'dan mid veya hub motor almayı düşünüyorsanız orta göbekte ya da e, normal jant göbeğinde motor almayı düşünüyorsanız Alba'nın yetkili servisleri var. Oralarda motorları kurdurmanız mümkün. Hub motorlar biraz daha kolay olmasına nazaran mid drive motorlar oldukça karmaşık kuruluma sahip. Elbette bu da ekstra aparatlar ve bilgi gerektiriyor. Eğer böyle bir tecrübeniz ve eşyalarınız yoksa Alba'nın yetkili servislerinde bunu kurdurmanız mümkün. Alba'nın web sitesinde yine açıklamalar kısmına bırakacağım. Şu an sadece gaz koluyla gidiyorum. Herhangi bir şekilde pedal çevirmiyorum. Bir motosikletten farksız bir şekilde yolculuk yapmam mümkün. Çoğunuz motosiklet fiyatında bir bisikleti neden tercih edeyim, ne gerek var diye söylüyorsunuz. Elbette günümüz Türkiye koşullarında ne yazık ki öyle bir durum var. Ama şunu unutmamalısınız, bu motor en güçlü motorlardan birisi. Yani eğer bunu kıyaslayacaksanız yüz bin liralık, iki yüz bin liralık bir motosikletle kıyaslamanız gerekiyor. Çünkü Bundan daha düşük fiyatlara bisiklet ve motor dahil, kadrolu bisiklet dahil almanız mümkün. Sadece motoru şu an bu bin wattlık mid drive motoru Alba'nın sadece motoru yaklaşık on iki bin lira civarında. Elbette buna bisiklet de eklendiği zaman yirmi bin liraya yakın bir bütçe çıkıyor ortaya. Bu paraya da ikinci el veya sıfır motosikletler almanız mümkün. Bu bisikletin kıyaslanacağı motosiklet yirmi bin T L'lik bir motosiklet değil. Onu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Sonuç olarak bu bir üst seviye makina. Bundan daha ucuz bütçelere, bundan daha kolay bir şekilde, hazır bir şekilde bisikletler de almanız mümkün. Yine Alba'nın da katlanır bisikletleri var elektrikli. Onları da tercih edebilirsiniz. yedi bin sekiz bin lira civarlarında. Elbette onlar bin wattlık bir motora sahip değiller. Güçlü frenlere sahip bir bisikletiniz yoksa bin wattlık bir motor oldukça tehlikeli olacaktır. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Elbette bana yokuşlarda destek olsun, hafif bir elektrik desteği bile yeter diyorsanız iki yüz elli wattlık bir motor yeterli olacaktır. Fakat görmüş olduğunuz gibi şu an hiç pedal çevirmeden gitmek istiyorum ve gidiyorum. Elbette trafikte arabalardan daha yavaş olduğunuz için yine de dikkat etmeniz gerekiyor. Tüm ekipmanların, eldiven, kask gibi ekipmanların üzerinizde olmasına dikkat edin. Hatta dizlik ve dirseklik gibi ekstra ekipmanlara da sahip olmak gerekiyor. Elbette bisikletinizin üzerinde olması gerekenlerden birisi de bir korna. Ne yazık ki bizim bisikletimizde şu an bu korna yok. O yüzden sıkıntı çekiyorum. Sıkıntı çekmemek için bir kornaya sahip olmak gerekiyor ya da bir düdüğe. Düdüğümü de yanıma almayı unuttum ne yazık ki. Az önce bisiklet sürmeye başladığım yere dönerek geldim. Yani yaklaşık Atatürk Köprüsü'nden başlayıp Haliç'i dönüp geldim. Şimdi bakacağım ve ne kadar kilometre yaptığıma. otuz iki dakika sürmüşüm. on beş nokta yedi kilometre. Maksimum altmış dokuz nokta sekiz kilometre hıza ulaşmışım. Ortalama hızım yirmi dokuz kilometre saatmiş.
Ve otuz iki dakika az önce de söylediğim gibi bisiklet sürdüm. Şu an şarjımsa yüzde elli altı. yüzde elli altılık bir şarjla motosikletten farksız bir şekilde neredeyse hiç pedal çevirmeyip arada sırada pedal çevirerek on beş nokta yedi kilometrelik bir yol yaptım. Ve bunu bataryamın yüzde kırk dördüyle yaptım. Elbette vaat edilen kilometreyi bu koşullarda sağlıyor. yirmi beş altmış kilometre arasında bir menzil sunuyor. Maksimum gidersem yirmi beş kilometre ve bana şu an maksimum gitmemle yaklaşık bir otuz kilometre vaat ediyor. Gerçekten başarılı bir pil performansı ve motor performansının olduğunu, olduğunu söylemem mümkün. Şimdi burada birazcık motordan bahsetmek istiyorum size. Elbette böyle bir sürüşten sonra motorun sıcaklığı ve motorun durumunu merak ediyorum. Baktığımız zaman motorum geçenlerde bir böyle bir sürüşten sonra oldukça ısınmıştı. Şu anda da oldukça sıcak. Fakat yani elimi birazcık uzun süre tutunca yanmaya sebep oluyor. Elbette bir motosiklet gibi sürdüğüm için bu durum gayet doğal. Pilin de üzerinde yine şarj göstergesi var. dört dişten üçü şu anda gördüğünüz gibi yanıyor. Maksimum hızımı etkileyen şeylerden birazcık bahsetmek istiyorum. Maksimum hızımı etkileyenlerden birisi bu ayna kolun çapı. Gördüğünüz üzere üç vitesli, önde üç vitesi bulunan bisikletler gibi üç vitese sahip değilim. Tek vitesim olduğu için önde bir hız değişimi sağlayamıyorum. Arkadaki dişliler yardımıyla hız değişimi sağlamam mümkün. En önemlilerinden birisi de yokuşta sizi rahat bir şekilde çıkarması için büyük dişliye sahip olmak. Daytona yedi yüz otuzda da büyük bir dişli var gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yaklaşık bir on altı kilometrelik bir yol yaptım. Bataryamın yarısıyla bu yolu çıkardım ve sonuç olarak otuz kilometre yakın full bataryada son hızlarda, son değerlerde, son güçlerde ve neredeyse hiç pedal çevirmeden gitmeniz mümkün. Gördüğünüz üzere neredeyse hiç terlemedim. Efor harcamadım neredeyse. Çok az bir efor harcadım. Arada bir size göstermek için pedalı zorladım. Onun dışında bisikletin motor ve pil performansı oldukça iyi. Sizinle de böyle bir tur yapmak benim açımdan da iyi oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Birazdan sizinle evimize çıkan yokuşu da göstereceğim. Onu da ekstra görüntü olarak izleyebilirsiniz. Yokuş performansını da yine orada görmeniz mümkün olacak. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Ve elimle basarak hemen gazı harekete geçiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi on yedi on altı kilometre hız. Gerçekten on altı kilometre hızla. Bir arabanın bile zorlanıp çıkamayacağı bir yokuşu nasıl çıkıyorum görüyorsunuz. Şu an hiç pedalı çevirmiyorum. Sadece gaz kolunu bastırıyorum. Ve çok rahat bir şekilde çıktım. Gerçekten şöyle bir üzüntü yaşıyorum. Elektrikli bir bisikletle bin wattlık bir başlangıç yapmak gerçekten birazcık üzücü oldu. Çünkü bin wattlık bir bisikleti kullandıktan sonra iki yüz elli watt, beş yüz watt, yedi yüz elli watt gibi elektrikli motorları kullanmak gerçekten bizim için istenmeyen bir şey olacak.